Herkese selam sevgili dostlar. Rabbim herkese hayırlı işler nasip etsin. Bugün Tekirdağ Süleymanpaşa'ya gidiyoruz. Orada iki tane pert kayıtlı aracımız var, onları alacağız. Tekirdağ her zaman hoşuma giden bir yer. Şimdi gideceğiz onları almaya. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Biraz açamadım kendimi daha henüz. O yüzden hakkınızı helal edin. Şimdi ufaktan ufaktan gidiyoruz ağır ağır. Yolda açacağız kendimizi diye düşünüyorum. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Evet sevgili dostlar, şu an Lüleburgaz'dan girmiş bulunmaktayız Tekirdağ'a doğru. Hayırlısıyla yolumuz az kaldı diyebilirim. Çevre yolundan devam edeceğiz, Lüleburgaz'ın içine girmeden. Zaten buraları az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Cümlemizin yolları açık olsun inşallah. Sevgili dostlar, Tekirdağ'a otuz beş kilometre kalmış. Şimdi gidiyoruz bakalım. Yaklaşık yine dediğim gibi kırk dakikalık falan bir yolumuz var. Bir aksilik olmazsa araçlarımızı alacağız. Evet sevgili dostlar, şu anda yolumuzdayız. Dediğim gibi yaklaşık otuz kilometre dediğim gibi yolumuz kaldı. Ancak yollar biraz gerçekten aşırı kötü. Şu Tekirdağ ile Lüleburgaz arası bayağı bir sallıyor, o yüzden daha da ağır gitmeye çalışıyorum. Boş oldukça da kendimi sola atıyorum çünkü sol biraz daha düzenli ve dikkatli yol. Öyle yani. Bu arada gerçekten sizden tek ricam, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Çünkü bunlar gerçekten bizim için önemli şeyler. Videolarımızı beğendiğinizi umuyorum. Yani saçma sapan bir video çekmiyoruz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten öyle saçmalıklara falan ben de karşıyım, hani gelemiyorum. Bazen böyle sosyal medyalarda falan görüyoruz saçma videoları ama biz onlardan yapamıyoruz. Yani daha doğrusu şaklabanlığı sevmiyoruz diyeyim size. Ama e, elimizden geldiği kadar kaliteli ve iyi videolar çekmeye çalışıyoruz. Ekipmanım az. Ekipmanım yok derece denecek şekilde. Yani bunları çekiyorum. Bu şekilde yapabiliyorum, yapabiliyorum. Böyle profesyonel bir ekipmanım yok. O yüzden yani. Sizleri seviyorum. Bir Atmayı unutmuyoruz. Videomuza kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Sevgili dostlar, Tekirdağ'a girdik. Şimdi yüzüncü Yıl Sanayi Sitesi'ne gidiyoruz. Geldik sayılır. Bu aracımızı aldıktan sonra başka bir yerde bir tane daha aracımız var. Onu alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, yüzüncü Yıl Sanayi Sitesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Az ilerisi yüzüncü Yıl Sanayi Sitesi. Şunu alayım, bu görüntüyü biraz kapatıyor. Yaklaşık dört yüz metre kaldı konuma.
Sanayi Caddesi istikametine doğru sola dönün. Sonra sağdan.
Şimdi buradan sola döneceğiz. Ondan sonra aracın yanında olacağız.
Sağdan gidin.
Bu konumlarda olmasa var ya işimiz çok zor. Gerçekten çok zor.
Makina Sokak istikametine doğru sola dönün. Sonra Kaportacı Sokak istikametine doğru ilk sağa dönün.
Evet, buradan veriyor.
Kaportacı Sokak istikametine doğru sağa dönün. Hedef solunuzda kalır.
Evet, geldik galiba. Ee, burası. Evet. Tamamdır, inşallah bakalım aracımızın tekerlekleri falan yürüyordur.
Vardınız.
Tekerlekler falan yürüyorsa bizim için sorun yoktur. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, aracımız Hyundai Tucson. Aracımızın önden bir darbesi var galiba. Evet, bu şekilde bir darbesi var. Farlar falan gitmiş, tampon gitmiş. Sol taraftan da bir darbesi var. Sağ taraftan da bir darbesi var. Kapılar açılıyor mu? Kapılar kilitli. Şimdi ustadan anahtarı alacağız. Burası da gitmiş. Arka tarafta herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle. Ama diğer taraf var. Üç yerden darbesi var bu aracın. Airbag'ler açmamış. İçerisini görebiliyorum ben şu an. Tekerlekler biraz hoşaf olmuş. Ters yerde. Bunu büyük ihtimalle üstümüzde tutacağız. Çünkü diğer araç bundan daha hafif. Şöyle bu taraftan da darbesi var. Şimdi içini çekeceğiz bakalım. Aracımızın içi bu şekilde. Herhangi bir deforme falan asla olmamış. Gayet güzel. Deri koltuk, otomatik vites. Şimdi motoruna bakalım.
Kağıt da buldum. Ha, taktım. Al. Ne istiyorsun? Bir de aracımızın kilometresine bakalım. Pert olan aracımızın. Evet, şuradan gözüküyor. yüz kırk üç bin kilometrede. Gayet temiz bir araç. Motoru falan çalışıyor mu bilmiyorum ama şöyle bir kontağı açalım bakalım. Evet. Ama maalesef motor yok. Evet. Yani akü bitik daha doğrusu diyeyim size. Evet sevgili dostlar, şimdi yüklemeye geçeceğim. Ondan sonrasına devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, halatımızı falan bağladık. Şimdi çekmeye müsaitiz. Sürsün sürsün abi, problem yok. Evet, şimdi arkayı kontrol edelim. Tamamdır ustam, el freni park. Evet sevgili dostlar, şimdi kasayı toplayalım. Yok, gerek yok ustam ben. El freni çekildi, park takıldı mı ustam? Tamam. Ben de alacağım abi. Evet, bir tane aracımızı yükledik. Şimdi ikinci aracımızı almaya gideceğiz. Şu dağınık olan parçaları şimdi toplayacağım. Arabayı biraz daha şuraya alıp ondan sonra yola devam edeceğiz. Aslan yine arkamızda yatıyor. Bir tane daha aslan alacağız arkaya. Pert kayıtlı. Bu aracımız biraz en azından tekerlekleri dönüyor ama inşallah diğerinin daha iyidir tekerlekleri. Çünkü bu araç biraz ağır bir araç. O yüzden hani bunu gözlük yapmak istemiyorum. İnşallah diğeri daha hafif olduğu için tekerlekleri yürür durumdadır. Arka tekerlekler yürüsün, benim için önemli olan bu. Şimdi o da Tekirdağ içinde ama yetkili serviste. Onu da alacağız. Ondan sonra Maslak'a, İstanbul'a yolumuz inşallah açıksa gideceğiz.
Yani biraz e, işlerimiz e, bu sigorta işleri biraz teferruatlı gidiyor. Çünkü evraktı, imzalardı filandı vesaire. O yüzden yüklemesi değil de hani e, şöyle diyeyim ben size. Evraklar biraz zaman alıyor. Bu yüzden e, zaman kaybı yaşayabiliyoruz. Fotoğraflıyoruz filan vesaire. Yani e, uzun lafın kısası, ilk aracımızı aldık. İkinci aracı almaya gidiyoruz. Videodan ayrılmayın. Şurada altta bir tane like butonu var ya. Orayı bir tıkarlarsanız mutlu oluruz. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, şu anda çıkıyoruz. Sanayi sitesinden yüzüncü yıldan İstanbul yolu üzerindeki yetkili servise doğru gidiyoruz ufaktan. Şimdi buradan çıkarken dik bir rampa var. Hem de çok aşırı bir dik rampa. O biraz bizi ve arabayı yoruyor. Ama tıkır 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 gideceğimize inanıyorum. Şimdi bir iki üç dakikalık bir video hızlandırması yapalım. Evet sevgili dostlar, yaklaşık on iki kilometre sonra konuma geldik sayılır. Bu dönüşü yaptık tekrar Tekirdağ yönünü. Az ileride sağda servisimiz. Oradan alıp yolumuza dediğim gibi devam edeceğiz. Umuyorum ki tekerleklerde bir sıkıntı yoktur. Tek derdimiz, tek ihtiyacımız bu. Hadi bakalım, aracın yanında bir dakika sonra görüşürüz. Araç bayağı bir tozlanmış, çamur gübür olmuş. Büyük ihtimalle yağmur yağınca bu şekilde olmuş. Aracın arka tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Ancak sağ e, ön taraf galiba biraz sıkıntılı. Bu arada kapıları açmıştım. Evet, açık. Evet, e, şimdi bu tarafını da bir çekelim. Gördüğünüz gibi ön taraf filan sakat. Ön sağ tekerlek tarafından girmiş bu araba. Bayağı bir problemli. Aracımız yürümüyor ama arka tekerleklerin sağlam oluşu tabii ki bizi mutlu etti. Şu şekilde de bir diğer tarafından gezelim. Evet. Gayet güzel. Şimdi bir iç dizaynına bakalım. Arka taraftan başlayalım. Oo. Yana airbagler falan komple açmış. Onu görüyoruz. Şöyle.
Biraz girmesi zor oldu. Tüm airbagler açmış. Bu da üzücü bir durum. Ve perte çıkarmış tabii ki de. Şimdi bir diğer taraftan girelim. Artık videoyu sonlandıracağız çünkü yavaş yavaş üstü gözlük yapıp. Arka tekerlekler evet tamamen sağlam. Evet, kaç bin kilometredeymiş? otuz bir bin kilometrede, şöyle altta gözüküyor. Bütün airbagler açmış. Otomatik vites, elektrikli. Bu, bunun kutup başını büyük ihtimalle sökmemiz gerekiyor. Yani kilitlememesi için olması gereken bu. Evet. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu gözlük yapıyoruz ufaktan mecburen. Hadi bakalım. Bu şekilde halatı bağladım. Mecbur çünkü bunu çekmek için. Şimdi direksiyon tarafına geçiyorum çünkü sağ tarafa atıyor araç kendini. Ve ağır ağır çekiyoruz. Evet, atıyor. Şimdi ben bunun el frenini çekmemesi için kutup başını sökeceğim mecburen. Evet. Fazla girme. Evet. Bakalım şimdi oldu mu? Burası tamam. Diğer taraf oturmamış daha henüz. Bu da kötü bir sonuç. Diğer taraf atar mı bakalım. Evet. Oturmadı ama. Evet. Çık. Heh. Şimdi bunu kaldıralım bir gözlüğü. Tam oturması için diğer tekerlek atmaması lazım. Evet. Hadi başar. Evet. Şimdi halatı sökeceğiz. Sal bakalım. Evet. Halatı saldık. Bir şu tarafı bir kontrol edeyim bakayım tam mı oldu. Evet, burası oturdu. Şimdi buradan güzelce bağlayacağız spanzetimizi. Ondan sonra yolumuza çıkacağız. Evet sevgili dostlar. Araçlarımızı aldık. Ee, vakit kaybetmek istemiyorum. Bağlayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Bu arada lütfen rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun.